Gündem dışı ilk söz Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi, İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümü ve bölgedeki gelişmeler hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Halis Dalkılıç'a aittir. Buyurun Sayın Dalkılıç.
Saygıdeğer başkanım,
Sayın milletvekilleri, çok uğultu var.
merhameti, adaleti, iyilik yapmayı kendine şiar edinmiş aziz milletimizin değerli temsilcileri, kıymetli milletvekillerimiz, her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Biraz sessizlik lütfen.
Bugün iki meseleyle ilgili düşüncelerimi, duygularımı sizlerle paylaşmak için huzurlarınızdayım. Bir tanesi hem yaşamaktan hem hizmet etmekten şeref duyduğum aziz şehrimiz İstanbul'umuz ve yatırımlar hakkında. doksan dört yılında devraldığımız yaşanamaz İstanbul'dan hamdolsun yaptığımız yatırımlarla altyapı, ulaşım yatırımları, kültür sanat yatırımları, yeşil alanlarla bugün dünyanın gerçekten gıptayla baktığı muhteşem bir şehir. Çok şükür yatırımlarımız bu manada devam ediyor. En sonuncusu İstanbul'u kimsenin insafına terk etmeden, belediyesi yereli kimde olduğuna bakmadan İstanbul'a hizmet etmeye devam ediyoruz. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi, Fethin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünde Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde yaklaşık beş milyon yüz bin metrekare yeşil alanı oluşturmak üzere İstanbul'un en güzel lokasyonunda insanlarımızın hayatını kolaylaştıracak, İstanbullulara değer katacak, İstanbul'a değer katacak, fethin ruhuna uygun bir projeyi gerçekleştirmek için yüz binlerce meselesi ağaç olan, meselesi yeşil olan, meselesi çevre olan yüz binlerce İstanbul'un katılımıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle ilk fidanları toprakla buluşturduk. Bundan dolayı verdiğimiz sözleri tutmanın bir bir hakkı gururunu yaşıyoruz. seksen bir ilde seksen bir milyon millet bahçesi yapacağız. Karbon salınımını azaltan, bölgedeki trafiği azaltan ve bölgeye değer katan bir proje. Bundan dolayı saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza ve emeği geçenlere İstanbullular adına teşekkür ediyorum. Biz İstanbul'a verdiğimiz sözleri tutuyoruz. Türkiye'nin her yerinde hizmet etmeye devam ediyoruz. Bir üzüntümü paylaşmak istiyorum. Biz milletimiz adına milletimizin yüzünü güldürmek, kardeşliğini büyütmek, ekmeğini büyütmek, huzurunu büyütmek için terör örgütleriyle, dünyanın ağa babalarıyla ayağa kalkıp onlara kafa tuttuğumuzda, onlara meydan okuduğumuzda bakıyoruz ses içeriden geliyor. Ses içeriden geliyor.
Nerede? Sınır ötesi operasyona çıkıyoruz, ses içeriden geliyor. Doğu Akdeniz'de haklarımızı savunuyoruz, ses içeriden geliyor. Ülkemizi kalkındıracak her hamlede ses içeriden geliyor. Bakıyoruz, helalleşmekten bahsedenler hemen grup toplantılarında izledim dün bugün hesaplaşmaktan bahsediyor. Siyaset nezaket işidir. Biz hesaplaşmadan bahsederken biz zaten millet ve memleket düşmanlarıyla hep hesaplaştık. Bizim hiçbir siyasi parti düşmanımız değil. Bu milletin seksen beş milyon ferdi bizim garantörlüğümüzde kardeşliği savunduk, barışı savunduk, huzuru savunduk ve bunun gereğini de bugüne kadar yaptık. Bir taraftan kaçacaklar ifadesi. Ya insan utanır, utanır. on beş Temmuz'da tankların arasından kaçanlarla milletin bağrına koşanları millet biliyor. Biz koşarız. Bize kaçmak değil millete hizmete koşmak yakışır. Kaçmanın kime ait olduğunu millet de biliyor, biz de biliyoruz. Doğrusu, doğrusu şimdi bakıyoruz. Pandeminin ağır şartları. Gerçekten küresel sıkıntılar, tedarik zincirlerinde sıkıntılar yaşanıyor. İşte yanı başımızda Rusya, Ukrayna krizi hayatı, hayatı zorlaştırıyor. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, bizim gündemimiz milletin ekmeğini, huzurunu büyütmek. Milleti tehdit ederek, toplumun her gün bir kesimini tehdit ederek, parmak sallayarak Türkiye'ye ne vaat ettiğinizi bir kere gözden geçirin. Sürekli kaos, sürekli intikam yeminleriyle Türkiye'ye neyi vaat ediyorsunuz? Biz Türkiye'ye vaat ettiğimiz kardeşliği hamdolsun gerçekleştirdik. Dünyadaki terörün ağababalarına rağmen gerçekleştirdik. Dünyada, dünyayı küresel haraca bağlamış çetelere rağmen gerçekleştirdik ve görüyoruz ki milletimizin huzurunun, kardeşliğinin büyümesi dışarıda rahatsız olanlarla birlikte içeride son dönemde ilginç bir dil kullanılıyor. İktidara talip olanlar, ben iktidara talip olan muhalefet partisi görmüyorum. Grup toplantılarında şunu görüyorum. Acaba ana muhalefet partisi hangimiz olacağız diye birbirinizle yarışıyorsunuz. İktidara yarışanın milleti tehdit etmeyeceğini, böyle siyaset yapılmayacağını bilmemiz lazım. Dönüp bakıyoruz düşmanlık, toplumun farklılıkları, toplumun renklerini zenginlik olarak görme.
Tamamlayın sözlerinizi, açalım arkadaşlar.
Başkanım tamamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Toplumun zenginliğini düşmanlık haline getirmeye çalışan, buradan siyasi rant devşirmeye çalışanlara inat. Diyoruz ki seksen beş milyon milletin evladı kardeştir. Sınır ötesinde, sınır içinde terörle mücadeleyi yapan biziz. Ülkenin huzurunu getiren biziz ve şunu söylüyoruz değerli kardeşlerim, değerli milletvekilleri. Her şeye rağmen, herkese rağmen işte iki bin yirmi üçe gidiyoruz. on beş seçimdir gidiyoruz. Siz yalan söylemeye devam edin. Siz tezvirata devam edin. Biz millete verdiğimiz sözleri tutmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı indireceğiz diye el birliğiyle söz birliği yaptığınızı görüyoruz. Başka bir projeniz yok. Bunu başaramayacaksınız. Ağa babalarınız emretse de başaramayacaksınız. yirmi yıldır iktidardayız. İnşallah devam edecek bu hizmet kervanı iki bin yirmi üçte alnımızda haykıracağız diyor ve